Merhaba arkadaşlar, benim adım Öykü, soyadım Özcan. Sarı saçlıyım, kahverengi gözlüyüm, beyaz tenliyim, uzun boyluyum, zayıfım. En sevdiğim şeyler kardeşimle oyun oynamak, el işi yapmak, sonra uyumak. Yüzmeyi seviyorum, bisiklet sürmeyi seviyorum, paten sürmeyi seviyorum, dans etmeyi seviyorum. Sevmediğim şey bağırmak. Birisi bana bağırdığında korkuyorum. Büyüyünce ne olacağıma karar veremedim. Çok seçenek var. Görüşürüz.